Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Kıraat kitabı 1, 1, 16. dersteyiz. Konumuz Eşşeyh, Şeyh Muhammed Mütevelli Eşşaraviyyü. Özel isim bu. Şeyh demek Araplarda üstad demek, büyük alim anlamına gelir arkadaşlar. Bildiğimiz tasavvuftaki şeyhler anlamına gelmez. Evet. Mete ne zaman? Mete ne zaman? Vulitte, vülitte. Sen doğdun. Velede dünyaya getirdi, doğurdu. Vülide doğdu demek. Mete vulitte sen ne zaman doğdun? M nedir? El biladü ülkeler. Ülkeler. Elleti seferte. Sen gittin. Sıfat yapacağız ona elleti'den dolayı. Gittiğin ülkeler nelerdir? İleyhe kendisine. Bu ait zamiridir şu. Bu ait zamiridir. Şu ismi mevsule döner. Bakın. <clears throat> Evet, eyne nerede dereste okudun? Eyne nerede dereste okudun? Etheneviyete, theneviyete. Liseyi nerede okudun? Liseyi nerede okudun? Eşşeyh Muhammed Mütevelli Eşşaraviyyü alimi, alimidir dinin, din alimidir. Alimi dinin, din alimidir. Ve veziru, bu alimu haberdir burası. Evet. Ve veziru veziridir. İkinci haberi veziridir. Evkafin vakıflar. Mısriyin Mısırlı vakıflar veziridir, bakanıdır. Vezir demek bakan demek. Mısırlı sabikin önceki, geçmiş. Geçmiş Mısırlı Vakıflar Bakanı'dır. Yuaddü, yuaddü kabul edilir, sayılır. Yuaddü kabul edilir, sayılır. Min eşheri en meşhurlarından. Min eşheri en meşhurlarından. En birçok bilinenlerinden. Müfessiri, müfessirlerinin. Nun vardı burada, nun düştü arkadaşlar. Çünkü müzekker çoğullar efendim muzaf olursa nun düşerdi.
Müfessiri müfessirlerinden El Kur'anil Kerimi. Kur'an-ı Kerim'in müfessirlerinin en meşhurlarından. Kur'an-ı Kerim'in müfessirlerinin en meşhurlarından. Zincirleme isim tamlamasıdır. Fil asri asırda, el hadisi modern asırda, modern çağda. Modern çağda. Fessera tefsir etti, açıkladı. El Kur'anel Kerime, Kur'an-ı Kerim'i bir turukin yollarla, yöntemlerle, bir turukin yollarla, yöntemlerle, mübessetatin basitleştirilmiş yöntemlerle, kolaylaştırılmış yöntemlerle Kur'an-ı Kerim'i açıkladı, tefsir etti. Ve lakkabe, lakap verdi. Hü ona. Lakkabe lakap verdi. Hü ona. Baduhum bazıları ona lakap verdi. Ne lakabı? Bir imamı, bir evet imamı imamı, bu mi diye okuyabiliriz bunu. İmamı edduati. İmamı edduati. Duat demek davetçiler, çoğul, kırık çoğul. Davetçilerin imamı şeklinde ona lakap verdi. Bazıları ona davetçilerin imamı lakabını verdi. Vülide doğdu. Vülide doğdu. Eşşaravi, Yuşaravi fil hamise 5. gününde demektir. Bakın aşağı 10, 15. günde o zaman. Min Neysen, Nisan'dan 15. günde. Bu Nisan'dan 15. günde demeyeceğiz. Nisan'ın 15. gününde. Ame yılı 1911. Elf tis'emiye ve ahada ihda aşreti. El miladiye. Fi kariyetin bir köyde. Fi kariyetin bir köyde. Tebiatin tabi bağlı. Tebiatin tabi bağlı. Li muhafazati iline. Li muhafazati iline. Eddegahliyeti. Özel isim. Dekahliye iline bağlı bir köyde. Dekahliye iline bağlı bir köyde. Bir Mısır'a Mısır'da. Bir Mısır'a. Gayrimusarrif olduğu için kesra alamıyor. Bakın kesra bir Mısır'a Mısır'da. Hafiza ezberledi. El Kur'an'ı Kur'an'ı El Kerim Kur'an-ı Kerim'i fil hadiyete birinde birincisinde bakın aşrete 10 11 o zaman 11'inde min umurihi ömründen 11.sinde Türkçe'ye böyle çevirmeyeceğiz. Ömür yaş demek arkadaşlar. Yaşından 11.'de. 11.'de yani 11 yaşında. 11 yaşında diye çevireceğiz burasını. 11 yaşındayken Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Evet, derase okudu. Eşşaravi, Şaravi fi külliyeti fakültesinde, el-lugati dili, el arabiyeti Arap dili fakültesinde okudu. Senete yılı 1938 el miladiye. Miladi 1938 37 yılında. Ve teharrace mezun oldu. Fihe oradan, fihe oradan ame yılı 1940 el miladiye. Miladi 1940 yılında. Ve ba'de şurasının ya tam görünmüyor biraz fotoğraflarda. Teharru. Şunun teharrace var ya, şunun mastarı bakın bununla aynı. Teharru bunun mastarı yalnız. Teharru cihi. Teharrucihi. Ba'de teharrucihi mezuniyetinden sonra. Ba'deden sonra teharrucihi mezuniyetinden. Mezuniyetinden sonra. Amile çalıştı. Fil mahedi yüksekokulda. Eddiniye dini yüksekokulda. Bir medineti şehrinde Tanta, Tanta şehrinde dini yüksekokulda okudu. Sümme sonra intekale geçti. İntekale geçti. Ba'de zalike. Ba'de sonra zalike. Ondan sonra. Ondan sonra geçti. Nereye? İlel mahedi yüksekokula, eddiniye dini yüksekokula, koleje. Bir medineti şehrinde Zagazik, özel isim bunlar arkadaşlar. Zagazik şehrinde, Zagazik şehrinde. Sümme sonra, sümme sonra el mahedi yüksekokulunda, kolejinde, eddini, dini yüksekokulda, kolejde bakalım bil İskenderiyeti bakın. Bil İskenderiyeti, İskenderiye'de. Şehir ve ülke isimlerinin başına fi getirirseniz D daha olur ama bi de getirirseniz D daha anlamı elde edersiniz. Bi. Evet. <clears throat> Bade sonra hibratin deneyimden sonra hibratin, bakın hibratin, hibratin bir deneyimden sonra, taviletin uzun bir deneyimden sonra, uzun bir tecrübeden sonra intekale geçti, gitti eşşeyhu şeyh eşşaravi, Şeyh Şaravi ilel ameli çalışmaya, Fissuudiyeti Suud'da Suud'da çalışmak için gitti. Ame yılında 1950 el miladi yılında Suud'da çalışmaya gitti. Fe amile çalıştı üstezen, üstaz olarak, öğretim üyesi olarak. Fe amile çalıştı hoca olarak, üstezen fi külliyeti fakültesinde, fi külliyeti fakültesinde eşşeriatı, şeriat fakültesinde, yani hukuk fakültesi demek o. Evet, İslam Hukuk Fakültesi. Bir camiatı, bakın bir geldi, gördünüz mü? Fi demedi. Bir de olur, fark etmez. Fi de diyebilirsin. Fi camiatı ya da bir camiatı üniversitesinde, Ümmül Kura, Ümmül Kura Üniversitesi'nde. Ümmül Kura Üniversitesi'nde. Peki özel isimle tercüme edilmez ama biz yine de şuna bir bakalım. Ümmü annesi, el Kura şehirlerin, kentlerin annesi demek. Bu Kur'an'da Mekke için kullanılan bir tabirdir. Ümmül Kura. Ama artık bir üniversitenin ismi, çevirmeyeceksiniz. Ve fi ami yılında, ve fi ami yılında 1963 el miladiye, miladiyi yılında Raca döndü, Raca döndü. Eşşeyh Şaraviyyü, Şaravi ila Mısır'a, Mısır'a. Başında harfi cer olduğu halde sonu neden fetha? Çünkü gayrimusarrif, kesre alamaz. Sümme sonra sefere gitti. Sefere gitti. Sümme sonra evet. Ba'de zelike ardından, ardından, akabinde. Ba'de zelike ondan sonra diyeceğiz ama başında sonra kullandık zaten. Ardından nereye gitmiş? İlel Cezayir'i, Cezayir'e. İlel Cezayir'i, Cezayir'e. Lit tedrisi, hocalık yapmak için. Ders vermek için. Ders vermek için. Derrese yüderrisi ders verdi. O ders okuttu. Ve kadar geçirdi. Fihe orada, fihe orada havaley yaklaşık seb'i 7 senevatin yıl geçirdi.
Lişşeyhi, bakın Şeyhim Eşşaravi, Şeyh Şaravi'nin vardır. Nereden var anladık? Başında li var arkadaşlar. Gördünüz mü? Liş, li. Adedün birçok demek. Adedün birçok. Neymiş? Minel müellefati. Müellefet demek kitap demek arkadaşlar. Eser. Birçok eseri vardır. Minel müellefati eserler türünden birçok şeye sahiptir. Yani çok sayıda eseri vardır. Ve eşheru en meşhuru, eşheru en meşhuru hâzihil müellefati, bu eserlerin en meşhuru, en meşhuru tefsiru tefsiridir. Eşşaraviyi, Şaravi tefsiridir. Lil Kur'anil Kerimi, Şaravi'nin Kur'an tefsiridir. Bak şu Şaravi'nin Kur'an-ı Kerim tefsiridir. Bu eserlerin en meşhuru. Meşhuru tekil kullanmayalım. Meşhurları diyeceğiz şuna. Çünkü bak devam ediyor. Meşhurları Şaravi'nin Kur'an tefsiri, El İsra, İsra vel Miracı, İsra ve Miraç. Bu da kitap ismi. Vel İnsanül Kamilü, Kamil insan, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem adlı kitaplardır. Tüvfiye vefat etti. Eşşeyh Muhammed Mütevelli Şaraviyyü vefat etti. Rahimehullah. Burası dua cümlesi, ara cümle. Allah ona merhamet etsin. Ona Allah rahmetiyle muamele etsin. Fi 17 diyor bakın. Fissâbi'a aşrete min Huzeyran. Haziran'dan 17.sinde. Yani Haziran'ın 17. günü, 17'sinde. Ame yılı 1998 el miladi. El miladiye. Miladi 1998 yılı Haziran ayının 17'sinde vefat etti. Evet, 16. dersimiz de burada bitti. 17'de görüşmek üzere. Size hayırlı gayretler inşallah. Selamun aleyküm.